Merhaba arkadaşlar. Ses bilgisi soru 16. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralması yoktur? Öncelikle bakalım ünlü daralması ne demek? Geniş düz ünlüyle biten bir sözcüğe. Geniş düz ünlüler neydi? A ve E harfleri. Yor eki veya Y ile başlayan bir ek geliyorsa bu A ve E harfleri I'ya, İ'ye, U'ya veya Ü'ye dönüyor. Örneğimize bakalım. Başlıyor. Oradaki harf A, yani geniş düz bir ünlü. Yor ekini aldığı zaman biz başlıyor demiyoruz. Başlıyor diyoruz. A I'ye dönüyor. Yani geniş ünlü dar ünlüye dönüyor. Ünlü daralması diyoruz. Tekrar sorumuza döndük. Seçeneklere bakalım. A. Zengin olmak değil mutlu olmak istiyorum. B. İlçemizdeki pozitif vakalar giderek artıyor. C. Buna sinirleniyorum diye kaç kere söyledim. D. Kaliteli eserler hak ettikleri yerlere ulaşamıyor. E. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bizden ünlü daralması olmayan seçeneği bulmamız isteniyor. Soruyu çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Şimdi seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde istiyorum sözcüğüne bakacak olursak sözcüğün kökü istemek. Oradaki E harfi yor eki geldiği için i'ye dönüşmüş, ünlü daralması var. B seçeneğinde artıyor derken burada sözcüğün kökü artmak. Sonrasında yor eki gelmiş, araya bir tane de ı girmiş. O yüzden buna ünlü türemesi diyoruz. Lütfen dikkat edin, ünlü daralması değil. İstiyorum sözcüğünde ünlü daralması var. Çünkü o sözcükte bir E vardı. O E, İ harfine dönüştü. Fakat artıyor sözcüğünde A harfi I'ya dönüşüyor diyemeyiz. Orada bir A harfi yok. Sözcük artamak değil, artmak. I harfi orada türüyor. C'ye bakalım. Diye sözcüğünün kökü aslında demek. Ardından Y harfi geliyor ve E harfi İ'ye dönüşüyor. Yani yine ünlü daralması var diyoruz. D seçeneğinde ulaşamıyor derken MMA olumsuzluk eki almış sözcük ulaşamıyor demiyoruz. Oradaki A harfi I'ya dönüyor. Yine ünlü daralması var. Dinliyorum derken sözcüğün kökü dinlemek, arkasından yor eki geldiği için E harfi İ'ye dönmüş, ünlü daralması var diyeceğiz. Gördüğünüz üzere sadece B seçeneğinde ünlü daralması yok. O yüzden cevabımız buydu. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.